Selam. Dur, çok aşağıda başladım. Bir dakika. Selam. Maşallah, bu ne böyle?
Tarihi Kırkpınar baş pehlivanı.
Hoş geldiniz tekrardan. <laughs> Böyle birkaç günümü vloglayacağım böyle. Hem okula gideceğim hem arkadaşlarımla buluşacağım bir hafta olacak. Onun için böyle vloglayayım dedim ve saçımı boyattım. Tebrik edebilirsiniz. Bunun artık diplerim yok. 10 dakika içinde çıkmam gerekiyor. O yüzden hemen bir makyaj yapıp çıkacağım. Kombin yaptım, göstereceğim zaten. Hemen hazırlanmam gerekiyor. Tokalarımı alayım bir dakika. Dün saçımı boyattım. Çok mutluyum o yüzden. Ama önceki boyatışımdan bir tık daha kızıl oldu ama rahatsız değilim. Çünkü akıyor. Biliyorum aktığını. Çay. Hemen güneş kremi efektleri kullanıyorum biliyorsunuz ki. Çayımın içine mi girdi? Of. Yani hep bir aksilik oluyor zaten ben ne zaman bir yere geç kalacak olsam. <laughs> Bu güneş kremi çok bilinmiyor. Bana da Begüm önerdi zaten. Bugün de Begüm'le buluşacağız bu arada. Çok özledim onu. Bana da o önermişti zaten. O eczacılık okuduğu için bu işlerden anlıyor. Yani bayağı anlıyor hem de. Onun için ben o ne derse cilt konusunda da cilt bakımı konusunda da o ne derse onu kullanıyorum. Yani utanmasam yüzümü yıkayayım mı sorusunu bile Begüm'e sorarım. O derece güveniyorum ona. Yani anneme o kadar güveniyor muyum acaba? <laughs> Güneş kremini yedirdim. Bu Rossmann'ın göz altı nemlendiricisi. Ben kapatıcı uygularken göz altım ıslak olmasına dikkat ediyorum. Onun için de bu nemlendiriciyi kullanıyorum. Yani bir iki sefer falan kullanıyorum ve kapatıcının daha güzel yayıldığını fark ettim. Onun için bunu kullanacağım bundan sonra. Ki normal olarak normalde gece rutinimde de zaten bunu kullanıyordum ben sıkça. NYX kapatıcı. Bu kapatıcı bitmesin diye bakın şu kadarcık koyuyorum. Elim titriyor. Ay çok geldi. Bu kadar bile kullanmıyorum bitmesin diye. Of, hemen çok hızlı hızlı çok hızlı. Pıt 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 pıt. Acil çıkmam gerekiyor. Ben hep böyle video çeken insanlar niye hep acelesi var diyorum. Ama ben ne zaman video çekecek olsam gerçekten bir yerlere geç kalıyorum. Ve gerçekten bu sanırım Allah'ın bir hikmeti. Yani çünkü normalde hiçbir yere geç kalmam ama ne zaman video çekecek olsam illa geç kalmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yani çok, çok geç kaldım, acil hazırlanmam gerekiyor kısmını demem gerekiyor. Kollarım da maşallah. <laughs> Arkaya pehlivan müziği mi koysam? Telif yer miyim acaba?
Tarihi Kırkpınar baş pehlivanı.
Neyse, onlar kas <laughs> biliyorsunuz.
Ama bu kapatıcı gerçekten bakar mısınız? O kadar pürüzsüz duruyor ki. Şu an benim ışığım sarı olduğundan dolayı böyle hafif değişik bir renkte duruyor ama sarı değil yani rengi, o konuda emin olabilirsiniz. Benim ışığım sarı bu arada. Hani saç rengim de bu yüzden mesela ışıktan dolayı biraz değişik <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
gözüküyor olabilir size. Ama öyle değil. Var mı? Kusur yok. Ay, kapatacak bir yerim var mı? Yok. Aman Begüm beni ne hallerimi gördü. Ne hallerini gördü. <laughs> Beaulis'in kırılmış pembe pudrası. Piyasadaki en iyi pudra. Bu pudrayı alın. Ve makyajınız tüm gün kalsın. Hem kokusu çok güzel. Hem bayağı gidiyor. Bu benim 3. kutum ve yona bitiyor. Eyeliner çekeceğiz hemen çok hızlı. Bir şey atlamadım değil mi? Maybelline'in bu eyelinerını kullanıyorum ben, biliyorsunuz. Konuşamıyorum bu arada. <laughs> Bazen ben şive falan yapıyorum ve video izlerken diyorum ki of ne kadar salak gibi konuşmuşum diyorum. Ama o kısmı koymak zorundayım çünkü onun arkasında hemen başka bir şey anlatmışım mesela. Onun için benim bazen böyle mal gibi konuştuğum yerlerde bu kız salak mı demeyin. Bazen çünkü şivem kayıyor. Eyelinerım bitiyor bu arada. Onun için sürerken zorlanıyorum. Bu da 350 lira olmuş, Allah kahretsin ya. Çay içeyim. Hemen allık. Ben bu allığa var ya kurban olurum. Bendeki bu arada soranınız vardı bir tane. Happy rengi. Kamera nerede? Netledi mi bilmiyorum şu an. Benim gözüm net değil çünkü. Happy rengini kullanıyorum ben. Kalıcılığı falan çok okey ama dağıtması çok zor. Onun için aceleniz olduğu zaman mesela benim gibi zamanlarda bayağı uğraşmanız gerekiyor. Ben uğraşacağım şimdi. Elim başka allığa gitmiyor. O kadar para verdikten sonra başka bir şey kullanamam zaten. Niye geç kaldım? Onu düşünüyorum şu an. Ne yaptım da geç kaldım? Kahvaltı hazırladım anneme. Yani Begüm birisini suçlayacaksan annemi suçlayabilirsin. Çünkü ben kendim geç kalmadım. Annem yüzünden geç kaldım. Şimdi çok hafif toz allık geçeceğim daha kalıcı durması açısından. Bu Mia diye bir marka. Bunu ne zaman, kim, nerede, nasıl, niçin aldı bilmiyorum ama almış birisi. Bu arada cilt bakımıyla da alakalı çok fazla soru geliyor. Ama ben kendi cilt bakım rutinimi paylaşırım. Ama böyle bunu kullananı, şunu kullananı diye bir tavsiye vermek istemiyorum. Çünkü herkesin cildi farklı. Ve onun için hani benim kullandığım şeyler size uymaz. Yani bunun için hani bir bilene danışmanız gerekiyor. Ben öyle deneyimli birisiyim. Ben mesela her şeyi Begüm'e soruyorum. Sabitleyici.
Ne eksik biliyor musun? Anne. <laughs> İzmir Marşı açtı bir anda. Geliyor size sesi değil mi? <laughs> Böyle bir aileyiz biz. Bugün 23 Nisan bu arada. <laughs> Patladım ya. Tam da vlogda olduğum saatte açtı. Rimel. Bu rimel var ya, bu rimel. Her şeye taş çıkartır. Bu rimel. Ah. Bu rimel. <laughs> Bu rimel var ya. Beaulis'in Curl It isimli rimeli. Muazzam. 70 liraya aldım ve gerçekten hani o Last Sensational'lar, teleskopikler, Sky High'ler falan hikaye. Tek gerçek bu. Annem yüzünden ciddi olamıyorum şu an. Anlamayanlarınız varsa annem biraz Atatürk'ü çok seviyor.
Bu adamı sevmiyorlarsa
Hani anlamayanlarınız varsa söylemek istedim. Annem bayağı sever Atatürk. Geliyor. Şimdi babama sövüyor. Gidelim. Dudak kombomuz Beaulis Karamel 104. Bu. <laughs> Evet, bunu sürüyorum zaten. Gloss olarak da tam. Tamamdır. Çıkabilirim. Çıkmam lazım. Çıkabilirim değil. Hemen çıkıyorum. Böyle strapless bir giydim. Böyle. Üzerine şöyle bir gömlek giyeceğim. Şöyle. Üzerine de deri ceket giyeceğim. Bu şekilde. Yürüyorum. Çıktım. <clears throat> Sesim gitti. Hava çok güzel aslında. Böyle ne soğuk ne sıcak. Ama yağmur yağabilir. Onun için şemsiye falan aldım. Kombinim havaya uygun. İlk defa havaya uygun giyindiğim için kendimi tebrik ediyorum. Ben Niye? Nefes nefese kalıyorum. Oh, geçen annem şey dedi. Vlogu izledi işte. Sen spor yapmıyor musun? Niye hep konuşurken nefes nefese kalıyorsun? Anne inan ki bilmiyorum. Yani o düşündüğünüz şeyi de kullanmıyorum yani. Garip bir durum. Bu arada saçımın rengini önceki boyatışımdan daha çok beğendim. Okey. Ama yine bana bir tık daha kızıl geldi ve ben özenle dedim ki kızıl olmasın. Ama aktıkça zaten çok turuncu oluyor. Önceki vlogdan zaten tahmin edersiniz. Onun için sıkıntı yapmayacağım. Bu arada allığı biraz abartmışım sanırım. <laughs> Neyse biz allık kadınıyız. Sürmeyi severiz. Buradan minibüs niye geçiyor? Ara sokak burası ya. Şu an indim metrodan ama çok komik bir şey oldu. Bu yüzden size anlatacağım. Anlatmayacağım, <laughs> vazgeçtim. Ama şöyle bir şey oldu. Begüm bana konumunu attı. Ve yani benim konumum internet çekmediği için Haliç'te gözüküyor hala. Ben şu an Osman Bey'deyim. Yürüyerek 1 saat 15 dakika gösterdi. Biz dedik yanlış yerdeyiz. Yanlış yerde mi buluştuk falan. Meğersem benim konumum internet çekmediği için yanlış yerde gözüküyormuş. Ama kalbim indi böyle. Kalbime indi. Kalbim inmedi. Öyle. Şimdi buluşacağım. <laughs> İnşallah buluşacağız yani.
Biz şimdi...
Tamam sen onu anlat, ben burayı anlatayım. Bunu mu anlatayım? Evet. Begüm'le buluştuk ama Begüm'ün sevgilisinin annesi ve kız kardeşiyle karşılaştık. Şimdi dördümüz beraber kahve içiyoruz.
Evet, muhabbetimiz bitti.
Begüm'ün kaynanası, görümcesi ve ben kocaman bir aileyiz.
Ama çok tatlılar değil mi?
Evet, çok tatlılardı.
Ben de sevdim.
Begüm'ü de kavuştay olduk. Beğendin mi saçımı?
Evet aşkım çok ama tahtaya vuralım. Haset ve kem gözden Rabbime sığındırıyorum Nazlı'yı. Kamu spotu. Buraya bir tane nazar boncuğu koyar mısın?
Tamam koyarım. Buraya koyacağım.
Koy.
Sipariş alabilirim.
Alt katta. Dur bir saniye. Şu yazı sanki daha güzel. <laughs>
Pardon.
Sen bu ara çok hata yaptın.
Ben hem vanilyalısını hem çileklisini denediğim için almadım. Doydum artık.
Şöyle bir şey.
Böyle iyice karıştır ve hızlı iç.
Nasıl karıştı?
Yarısından sonra balık tadı geliyor bence.
Ama bunu niye aldıktan sonra söylüyorsun?
Öyle. Karıştır, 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 karıştır. Aferin.
İçiyorum.
İç bakalım.
Güzel bence ya.
Güzel güzel.
Çilekli süt tadı var bende.
Güzel. Ama böyle şey olmazsa olmaz bir şey değil bence.
Evet, olmazsa olmaz değil. Ama ya ben matcha sevmeyen birisi olarak okeyledim.
Sevmiyor musun matcha?
Sevmiyorum yani.
Valla.
Sıcak içmiştim ama.
Şimdi bakın bardak bu kadar dolu. Yarısına gelince bir daha soracağım tadının neye benzediğini. Evet, yine her zamanki gibi rengarenk giyindim bugün de.
Nazlı da tabii ki rengarenk.
Ben artık simsiyah giyinsem bile rengarenk birisin.
Ben de boyatayım mı kızla abla? Ne dersin?
Olur aşkım. İlk kızıl gezeriz.
Yok şakaydı. Ben öyle bir insan değilim. Bye.
Begüm yüzünden balık tadı almaya çalışıyorum ama balık tadı alamadım. Ama çimen tadı alıyorum. Çimenin tadı nasıl bilmiyorum ama.
O bir balık tadı.
Hayır, o bir çimen tadı.
Herhalde arkadaşlarına atıyor. Abimin evine geldim, televizyonda ne var diye.
Günaydın. Çantam düştü ya. Saat şu an 7. Saat 7'de bu enerji ne bilmiyorum. Gece 3'te uyudum yine. Yani 6'da uyandım. 3 saat bir uykuylayım. İyiyim. <laughs> Labım var. Kimya labım. Ona gidiyorum. O yüzden böyle labı çekebilir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü labda genelde gelen asistan hocaya göre değişiyor tavırlar. O yüzden bilmiyorum tam olarak. Kafamda kestiremedim labı çekebilir miyim ama lab öncesi lab sonrası önlüklü önlüklü bir şeyler çekeceğim artık. Öyle bugün sabun eldesi deneyi yapacakmışız. <laughs> Sabun yapacakmışız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bir dakika nefes alabilir miyim? Öyle yani ben şimdi yine Marmaray'a gidiyorum. Her zamanki gibi. Görüşürüz. Halkalı'yı gösteriyor. Ataköy'ü göstermiyor ama Duru Ataköy'deymiş. O benden daha geriden geliyor. Onun için onun geleceği treni bekliyorum. Beraber gidelim okula diye. Ben de böyle vefalı... Konuşamadım, çarpıldım. Vefalı bir arkadaşım işte. Öyle ya.
Ama fotoğraf gibi hissediyorum.
<laughs> Tamam, ben çektim şu an. Maşallah, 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 maşallah. Ay saçım niye kabarmış bu kadar? Sıcak basıyor.
Kalanını yazmasam olur mu acaba?
Olur ya.
Olmaz. Sonra hoca bağırıyor.
Ama asistan kontrol edecek.
E ne olmuş? O geçen bana kızdı o.
Gerçekten mi?
Evet, niye tabloya yazmadın dedi.
Tablo?
Tablo vardı bir tane.
Ha. İçerim.
Dedim kitapta yazıyor zaten dedim.
Hangi konuydu?
Hatırlamıyorum. Kimyasal yok.
Yazıma bakar mısın kanka?
Bilmiyorum.
Çivi yazısı. Hani ne okuyacak?
Elif giysin.
Niye kanka sen de
Elif giysin. Ay ben buna ne yapmışım?
Makyajımı laboratuvardan sonra gelip burada yapacağım.
Şöyle laboratuvarda yap.
Bu masada. Laboratuvarda da yapabilirim.
Masayı boş bulabilir misin sence?
Belki buluruz, erken bırakırız. Kafayı yedim sabah ya.
Büyük ihtimal beni sizden erken bırakır. Gelirim. Ben bu önlüğü asla tekte giyemeyeceğim. Giyim sadece sadece sizler. Şöyle yapar. Dur gel. Senin yaptıklarının aynısını neden yaptın? Meze mi bu? Şeye benziyor.
Ortadaki şey acıka.
12 dakika oldu. Yok ama en az yarım saat 40 dakika durması lazım. Ancak köpürür. Hızlandırsak.
Önümüzü açalım. Cart diye. İçimdeki.
Hoca crop giymeyin demişti. Çok mutlu. Duru. Bir de kenarda çık.
Hello, poz ver aynaya.
Çok bilmiyorum. Buraya
Ne? Evet attım. Elif burada yok.
Ne yapmam?
Herkes aynı tepkiyi veriyor ya.
<laughs> Gerçekten. Ama bir anda böyle kamerayı açınca. Kötü saç bunda yakalandım vloguna, hoş değil.
Kavuşlar bu da kavuşlar.
Bak kız şey bakır oldu sonunda, şükürler olsun.
Evet.
<laughs>
Eylül neredeyse yıllardır tanıştığımızdan beri benim bakır olmamı bekliyor.
Evet.
Eylül oldu, ben olamadım.
Şükürler olsun. Şu an benden daha bakırsın. <laughs> Boyatmadığım için.
Başardım. Akacak benimki de. Bu arada ben dersten çıktım. Sonra Eylül'le buluştum. Eylül beni yaklaşık bir saat falan bekletti ama neyse.
Özür dilerim. Oygunluk.
Hello.
Kombini göster.
Elif bugün vlog çekeceğim diye güzel giyinmiş. Ama ben bugün hiçbir şey çekmedim. Çok üzüldüm. Ben bugün ne yaptım?
Begüm'le buluştum. Sonra derse girdim.
Uyandım. Uyandım kanka. Sonra derse girdim. Dersten çıktım. Elif niye bugün hiçbir şey çekmiyorsun dedi. O yüzden kamerayı açtım. Bu da Elif'in kombini.
Artık eski şeyini vermiyor ama.
<laughs> Eski havasını vermiyormuş. Neyse yarın görüşürüz. Yarın çekerim herhalde. Unutmazsam. Bugün unuttum. Kanka ama
Hayır, büyük evet. Mükemmel bir şey.
Ama burası kapanmıyor.
Her yer kanka çok daha güzel.
makyajım çok akmış ya.
Oturuyor. Her yerde deli gibi dar gömlek arıyorum. Duyurulur. Bloğa koyarsan link bırakın lütfen yani.
Oğlum kameram sanki birisi böyle tükürmüş de yalamış gibi. <laughs>
Sen yalamış.
Hayır böyle. <laughs> Hayır böyle olur ya, böyle tükürürsün oraya yalarsın silersin.
Yalan ya kanka, böyle bir şey yapmazsın bu arada.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Haberin olsun. El olur.
Bunu yapmazsın yani. Sürekli görüyorsun. Çok kırıcı.
Yine ben çekmeyi unuttum bu arada. Fizik labından çıktık, yemek yiyoruz.
Demiş ki neyi değiştiriyor düşüncesi
İnanmam lazım. Yollar başa demek benim biraz anlamam.
Ağzıma girdi ya. Merhabalar, Volkan Demirel. Selam. Ay gerçekten Volkan Demirel'e benziyorum ya. Şuraya koyacağım. Bugün ayın kaçı? 27'si mi? Cumartesi bugün. Arkadaşlarımla buluşacağım. Tam yanımdan <laughs> şey geçti ya, bisikletli geçti. Arkadaşlarımla buluşacağım. Arkadaşımın doğum günü kutlayacağız. <clears throat> Öyle. Sabah dün eve geldim okuldan sonra. Duş alacaktım. Ondan sonra kombi bozuldu. Bozulmuş yani, haberim yok. Duş alamadım. O yüzden sabah kalkınca gittim saçıma fön çektirdim. Maşa yaptı resmen. Ben kırık fön istemiştim. Bildiğiniz bu maşa. Ve ayrıca kartta geçmiyormuş. Nakitim de yoktu. <laughs> Abi bir saat sonra tekrar buradan geçeceğim, o zaman ödeyeyim mi dedim. Şimdi onun parasını vermeye gidiyorum. Ve güneş gözlüğü aldım. İlk defa takıyorum. Bugün gittim onu teslim aldım. Bir hafta önce almıştım. Camları yapacaktı benim numaralı. Dur nefes nefese kaldım. Öyle yani gittim güneş gözlüğümü aldım böyle. <laughs> İyice Volkan Demirel oldum. Benziyoruz mu? Nasıl, beğendiniz mi güneş gözlüğümü? Of, hayatımda ilk defa güneş gözlüğü aldım. Nereden geldi bu istek bilmiyorum. Annem hep alalım alalım diyordu. Ben yok ya ben takmam, hani numaralı gözlüğüm var, onu çıkar onu tak onu çıkar onu tak. Ama saçımı boyattıktan sonra böyle baktım bu renk saçlı insanlar hep güneş gözlüğüyle fotoğraf falan çekiyor, dedim ben de alayım bari. <laughs> İmrendim yine, influence oldum yine birilerinden. Aldım. Nasıl olmuşum? Şöyle, bu da ben. <laughs> Öyle yani şimdi Marmara'ya gidiyorum. Bayağı uzak bir yere gideceğim. Yolum çok uzun. İçimde dekolte olduğu için önümü kapadım. Biliyorsunuz ki how I love being a woman yani. Bir de bu gözlüğü alırken şöyle bir hata yaptım. Bunu aldıktan sonra fark ettim. Benim ağzıma <laughs> ben <laughs> konuşamıyorum. Gözlük alırken hep şeye dikkat ederim. Benim burnumdan kaynaklı olarak ben böyle burnuna tam oturan gözlük takmıyorum. Çünkü hani öyle olunca burnum bakın Squidward'a benziyor. Bu şeye benziyor. <laughs> Konuşamıyorum. Onun için hep diğer gözlüğümü de biliyorsunuz. Şöyle yüksek takıyordum. Şöyle burası yüksek oluyordu. Burası böyle burnu hep çıkan. Şimdi gittim bunu böyle aldım ya. Cidden Volkan Demirel'e benziyorum. Yanlış yaptım. Ve geri dönüşte yok. Çünkü yok yani para verdim çok. <laughs> Bunun için böyle takılacağız artık. Saçım da yani gel gir yani her yerime.